Şunu doğaya saldığınızı düşünün şimdi.
İstasyonumuz 1969 yılında 11 dönümlük alanda kurulmuştur. Alanda biyolojik çeşitliliğin sürdürülebilirliğinin sağlanması, genetik kaynaklarımızın korunması, popülasyonu doğada azalmış hayvanların üretme istasyonunda üretilerek tekrar popülasyonun artırılması için alanlara yerleştirilmesi ve gelecek nesillere aktarılması sağlanması amacıyla Genel Müdürlüğümüz, Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğümüz üretim istasyonları kuruyor. Sülün üretme istasyonumuz da bu amaçla kurulmuştur. Ülkemizde İstanbul ve Samsun ilinde iki tane sülün üretme istasyonumuz var. Burada üretilen hayvanlar habitatlarına, yaşam alanlarına uygun alanlara yerleştirilmektedir. Burada kuluçkadan çıkan ve büyütülen civcivler adaptasyon kafeslerinde ve palashanelerde 8 haftaya kadar getirilip 8 haftadan sonra da yerleştirme habitatlarına nakledilmektedir. Geçen 2022 yılında 15 bin sülün doğaya yerleştirilmiş. Bu yılda 2023 yılında da 14.200 civarında sülün doğaya kavuşturulmuştur. Sülün erkek sülünler kızıl ve lacivert renkte, dişi sülünlerimiz ise kahverengi üzerinde bej ve üzerinde kahverengi lekeler bulunan hayvanlardır. Sülün Mart Temmuz ayları arasında üreme mevsimi var. Bu üreme mevsimi kapsamında 24 gün kuluçka süresi bulunmakta.
Bu süre içerisinde 40-70 adet yumurta yapmaktadırlar. Yumurtadan çıkan hayvanlarımız, yumurtaları da 35 gram yeşil ve sarı renkte olmakta. Kuluçka makinelerini alıyoruz. Kuluçka makinelerinden sonra civciv büyütme kafeslerini alıyoruz. Civciv büyütme kafeslerinden sonra küçük palaz büyütme kafeslerinde yaklaşık 8 hafta kalıyorlar. Ondan sonra da 9 haftadan sonra da alanlara naklediyoruz. Marmara bölgesinin hemen hemen tamamına bu İstanbul Sülün Üretme İstasyonumuzdan, Polonezköy'den naklettiğimiz hayvanlar genellikle Marmara bölgesine. Bizim üretme istasyonlarımızdan da nakletmiş olduğumuz sülünler ise Kocaeli, Sakarya, Zonguldak, Kastamonu, Sinop, Samsun, Giresun, Ordu, Trabzon ve Artvin'in sahil kesimlerine kadar, bazen de habitatına uygun olan Kırşehir, Çankırı bölgesine sülün yerleştirme yaptık. Kurulduğu 1969 yılından bu zamana kadar 370 bin adet sülünü tabiatta buluşturduk Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü olarak. Samsun ilimizde de şu ana kadar 67 bin sülünü tabiatta buluşturduk. Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü olarak nesli tükenmekte olan hayvanları biz üretme istasyonlarında yetiştirip hem genetik kaynaklarımızı koruyarak hem de doğada popülasyonun sayısını artırmak amacıyla üretim istasyonları kuruyoruz. Burada üretmiş olduğumuz hayvanları hem doğaya salıyoruz, doğada da popülasyonu arttıktan sonra avlak sistemi içerisinde de gerekirse takip eden yıllarda da avcılığa açıyoruz. Genellikle 0-400 rakım arasında yaşayabilen bir hayvan. Karışık orman altlarını seviyor. Gizlenmek için ormanlık alanları kullanıyor. Su havzalarına, özellikle su havzalarında bulunan fi, yabani fi, yabani korunga, yabani arpa, yabani yulaf, yabani buğday bitkilerinden besleniyor. Bunun yanında bütün böceklerden, solucan tipli böceklerden de beslenmektedir. Aynı zamanda da doğada zararlı hayvanlarla da beslenmektedir.